Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere mesafe korelasyonunu anlatacağım. Mesafe korelasyonu aslında çok sık kullanılan bir analiz değil. Daha çok nasıl diyelim, fen bilimleri alanında, belki ziraat alanında tercih edilebilecek, kullanılabilecek bir test. Çünkü birazdan anlattığımda da göreceksiniz. Gerçekten birçoğumuzun tecrübeli olanlarınızın da dahil yapmış olduğu çalışmalarda, makalelerde, tezlerde böyle bir teste ihtiyacının olmadığını şimdiye kadar fark edeceksiniz. Ancak bu testi bilmeniz size elbette bir güç verecek. Böyle bir durumla karşılaştığınızda veya daha önce başka bunun gibi, bu videodaki gibi senaryoları test etmek için kullandığınız başka analizlerin yanında mesafe korelasyonunu da öğrenmiş olmanın verdiği gücü hissedeceksiniz. Bu nedenle değerli bir analiz. Video çekmek için yeterince öneme sahip bir analiz. İsterseniz çok uzatmadan başlayalım. Mesafe korelasyonu arkadaşlar, isminden anlaşılacağı üzere değişkenlerin veya case'lerin, vakaların birbirlerine yakınlıklarını ve uzaklıklarını test ettiğimiz bir analiz. Bu analizin aslında bizim bildiğimiz standart bivariate korelasyondan pek de bir farkı yok. Sadece burada bakılan şey case'lerin birbirlerine olan yakınlıkları. Şimdi bunu hangi durumda kullanabiliriz? Diyelim ki bu benim uydurduğum bir senaryo. Veriler de aslında bu senaryoya ait veriler değil. Veriler başka bir veri setinden. Ben sadece etiketlerini değiştirdim. Şimdi diyelim ki bir araba mezarlığına gittiniz veya bir showroom'a gittiniz ve bu showroom'da bir sürü araba var. Benim veri setimde 600 tane ölçüm var. Bakalım, evet, 600 tane. Sizin ve elinize bir anket aldınız. Bu arabaların özelliklerini 3 farklı başlık altında not ettiniz. Bunlara bir puan verdiniz. İşte motor hacimlerine baktınız, bir puan verdiniz. Kasalarının diyelim ki, ya kasa için böyle bir ölçüm olmaz ama dediğim gibi uyduruk bir etiket. Diyelim ki kasalarının <clears throat> güzelliklerini ölçtünüz. Bir puan verdiniz. Bir de arabanın segmentini değerlendirdiniz ve bir puan verdiniz. Burada ise arkadaşlar ID, yani her bir arabanın yanı başında bu özellikleri alırken bir kod vardı. Bunları not ettiniz.
Bunu string olması, burada dikkat ederseniz numeriye benzer bir görünüm var ama burası, pardon, nominale benzer bir görünüm var ama burası string. String olması önemli çünkü biz bugün bu analizi yaparken case'ler arası, yani ölçümler arasında bir ilişki var mı bunu değerlendireceğiz. Bir yakınlık var mı? Yani mesela birinci ölçümde not ettiğiniz araba acaba üçüncü ölçümdeki arabayla markası aynı mıydı? Şimdi şu anda biz markaları bilmiyoruz. Motor hacmini biliyoruz. Kasanın işte efendim güzellik demeyelim de buna bazı parametrelere göre diyelim ki köşeli kasa. Ha, sedan veya diğeri gibi böyle spesifik belirgin özelliklerini not ettiniz ve segmentine baktınız. Şimdi biz bu arabaların acaba aynı sınıfta mı, değiller mi? Veya aynı markadalarda mı, değiller mi? Bunu araştırıyoruz. Şimdi siz bunu kendi veri setinize göre uyarlayın. Diyelim ki ziraat alanındaysanız bir alana çıktınız ve bu alandaki işte bitkileri sınıflandırdınız veya ağaçları, yani daha doğrusu otları veya ağaçları, <laughs> ağaçlar da bir bitki en nihayetinde sınıflandırdınız ve acaba bu her bir ölçüm yaptığınız otlar arasında cins, yani aynı tür olma bakımından bir yakınlık var mıydı? Otlar belki farklı gözüküyordu. Kimisi büyüktü, küçüktü. Ancak acaba bunlar aynı tür müydü gibi bir senaryo düşünün. Belki bunu test etmek istiyorsunuz. O zaman da bu gibi durumlarda bu analizi kullanabilirsiniz. Şimdi ben buraya tabii buraya isimler de not edebilirsiniz. Yani 1 numaralı araç, örnek veriyorum, 2 numaralı araç gibi. Ben üşengeçliğimden dolayı bir önceki veri setinden kalma etiketleri aynen kullandım. Değiştiremedim maalesef. Variable View'den geldiğiniz zaman buranın string olması, şurayı görmeniz önemli. Type'dan biliyorsunuz biz şimdiye kadar numerik verileri analiz ettik. Ancak şimdi string olması önemli. String yaptığınız zaman zaten burası nominal olur. Şunlar da sürekli bir değişken olduğu için scale'li. Testin yapılışı basit. Ancak anlaması zor. Analyze'dan, Correlate'den arkadaşlar. Bu arada korelasyon sekmesindeki son analizimiz. Bivariate'i yaptık. Partial, kısmi korelasyonu anlattık. Kanonik korelasyonu da anlattık. Kanalda bulabilirsiniz. Şimdi ise distances, yani mesafe veya uzaklık korelasyonu. Tıklayın arkadaşlar buraya. Sonra değişkenlerinizi, not aldıklarınızı sağ tarafa gönderin. Şimdi burada bazı parametreler var. Between variable dediğiniz zaman şunlar arasındaki mesafeleri ölçersiniz. Yani siz belki de case'ler arasındaki ölçümlere dikkat etmiyorsunuz da diyelim ki şöyle case'ler arasındaki, pardon olmadı. Şuradan evet. <clears throat> <clears throat> Pardon. Case'ler arasındakine şöyle dikkat etmiyorsunuz da diyelim ki acaba şunlar arasında bir ilişki var mı? Bunu inceliyorsunuz. O zaman between variables demeniz lazım. Ancak bizim şimdi yapacağımız birazcık daha bunun basiti between cases. Yani biz acaba şunlar arasında bir yakınlık var mı? Diyelim ki 4 numaralı ölçüm ile 7 numaralı ölçüm arasında bir yakınlık var mı? Yoksa bunlar birbirlerine uzak araçlar mı? Yani belki de markalar aynıydı. Modelleri farklıydı ama markalar aynıydı. Bunu değerlendiriyoruz. Şimdi isterseniz analizimize gidelim arkadaşlar. Evet, şurayı da silelim. Şimdi biz between cases yaptığımız için between cases'i aldık ve buradaki etiket numaralarını, ID'leri sağ tarafa gönderdik. Şimdi burada dissimilarities ve similarities var. Yani farklılıklar ve benzerlikler. Bizim hipotezimize göre biz bunların aynı markaya ait olup olmadığını araştırdığımızdan dolayı similarities'e bakmamız lazım. Similarities yaptığınız zaman Pearson korelasyon analizi yaparsınız bir anlamda. Dissimilarities yaptığınız zaman da mesafeleri ölçersiniz. İsterseniz önce similarities yapalım. OK'ye bastığınız zaman size kocaman bir tablo hazırlayacak SPSS. <clears throat> Evet, bekliyoruz. Ben dondurdum arkadaşlar biraz uzun sürdüğü için. Evet, şimdi geldi. Bakın burada ilk tablomuz standart özetleyici bir tablo. Buraya geçiyorum. Şimdi burada birinci otomobilimle birinci arasındaki tabii ki korelasyon, yani kendi ile kendi %100 bir sıkıntı yok. Bu korelasyon bu arada biliyorsunuz -1 ila 1 arasında bir R değeri alıyor. 1'e yaklaştıkça pozitif olumlu, -1'e yaklaştıkça ise negatif olumsuz bir ilişki, yani ya da ters bir ilişki var demektir. Şimdi mesela burada birinci araç ile ikinci araç, yani şunlar etiket numaraları. Dediğim gibi üşendiğim için değiştiremedim, kusura bakmayın. Bu ikisi arasındaki yakınlığın ölçüsü ya da şöyle diyelim Pearson korelasyon katsayısı 0,922, yani bu ikisi arasında bir yakınlık, bir ilişki var demek. Bu durum onu gösteriyor. Birinci ile üçüncü arasında ise bakın tam tersine negatif bir ilişki var. Yani bunların demek ki aynı model, pardon, aynı marka araç olması pek de mümkün değil. Şunların aynı model araç olması biraz daha mümkün. Şunların ise 4 ila 1 birazcık daha az mümkün. Yani birazcık daha birbirine daha az yakınlar diğer bir deyişle. Zaten şimdi birazdan mesafe analizi de yaptığımızda bunu göreceğiz.
Bu tabloda bütün case'lerin, biz between cases yaptığımız için bütün case'lerin bu şekilde diğerleriyle, bütün diğer case'lerle tek tek ilişkisini görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi. Acaba mesafeler, yani aslında ilişkiye baktığımız için tersten mesafeleri de görmüş olduk ama şimdi bir de mesafelere bakalım. Siz onu da görmüş olun. Şimdi dissimilarities diyorum. Uzaklık. Şuradan measures'tan eğer binary olarak şuradaki verim binary, yani kategorik ise veya sayı ise veya bendeki gibi interval ise intervali işaretliyorum. Sizin kendi veri setinize uygun olanı seçin buradan. Daha sonra continue, OK'ye bastığım zaman yine sizi dondurmam lazım. Ve tekrar geldik. Şimdi burada ise arkadaşlar mesafeleri görüyorsunuz. Bakın yukarıdakinin üzerinde şurada ne vardı? Korelasyon, değişkenler arasındaki korelasyon ifadesi vardı. Şimdi burada Öklidian mesafeleri var. Yani aslında mesafe korelasyonu bu. Burada birinci ölçüm ile ikinci, pardon birinci evet otomobil ile ikinci arasındaki mesafe 0.6 iken birinci ile üçüncü arasındaki mesafe 1.9, yani bunlar tamamen farklı markalar. Ancak şunların aynı olması birazcık daha olası. Aynı değilse bile birbirine yakın araçlar. Şuradaki mesafenin daha az olduğunu görüyorum. Birinci ile beşinci arasındaki. Demek ki bunlar birbirine daha yakın. Belki de gerçekten aynı model, pardon aynı marka araçlar. Görüyorsunuz farklı farklı mesafeler var. Mesela 2 ile 2 tabi birbiriyle benzer olduğu için aralarında hiç mesafe yok. Tamamen bir özdeşlik söz konusu diyorum. Burada da arkadaşlar bütün case'ler yine diğer bütün case'lerle olan ilişkisi proximity, yani yakınlık matriksinde gösterildi. Görüyorsunuz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Pek fazla test ayrıntıları olan bir analiz değil. Ancak dediğim gibi çok fazla kullanılan bir analiz de değil. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunun between variables'ını yapmadık. Zannediyorum anlaşıldı. Between variables yapmaya gerek yok. Between cases yapmamız yeterli. Eğer anlaşılmadıysa yine videonun altında between variables'ı yapmamızı isteyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.